Herkese merhabalar. Bugün sizlere sahip olduğum, yıllar önce almış olduğum bir desteği tanıtmak istiyorum. Cat People, Kedi İnsanları Tarot kartları. Hiç kullanmadım bu kartları. Zaten odamı toplarken karşıma çıktı. Kartonu, daha doğrusu iç geldiği kutu çok yıpranmış görünse de neredeyse bir kere bile kullanılmadı kartlar. Online olarak bulabilirsiniz. eBay'de satışa sunuluyor diye biliyorum. Yenilendi mi tabii ki bilemeyeceğim kartlar. 78 tane kartla geliyor diyor ama 2 tane içerisinde boş kartları var. Kutu çok bariz ve hani kullanıma çok açık bir kutu değil. O yüzden çabuk yıpranıyor. Şöyle küçük bir kitapçıkla geliyor. Kitapçıkla da pek hani üzerinde çok düşünülmemiş diyelim. Hemen şöyle kartların arkasını gösterelim. Kartların arkası şöyle şirin iki tane kediyle ters okumaya da açık şekilde tasarlanmış. Boş kartlar bu kartlar size bahsettiğim. Neden boş kart verdiklerini hiç zaten açıklamamışlar. Hemen kartlara göz atalım. Kartların kenarları olduğu için çok sevmiyorum. Ama Rider-Waite Tarot'unu takip ediyor. Rider-Waite Tarot'unun arkasından gittiği için okumakta zorluk çekmeyeceğinizi düşünüyorum. Hemen hızlı hızlı geçmek istiyorum. Çok fazla zaman harcamak istemiyorum kartlarla. Beğenirseniz online olarak alabilirsiniz. İçerisinde gerçekten güzel kartlar var. Belki hani kedileri de seviyorsanız bu kartları seveceğinize inanıyorum. Biraz bana eski Mısırvari nasıl denilir bilmiyorum ama eski Mısır'ı da andırıyor kişiler kartlardaki. Ama her tarafta kedi göreceksiniz. Yani kedilerle alakalı olduğu için, kedi insanlarıyla alakalı olduğu için kedi motifleri de yer alacak her şekilde. Aşıklar kartı. Chariot, savaş arabası. Bazı kediler gerçekten güzel ama. Açılımlarınıza tabii ki eğlence katacağı için belki bunlarla da alıştırma yapabilirsiniz. Normalde hangi kartın hangi kart olduğunu anlamak çok zor değil bu kartlarla. O yüzden ilk edindiğiniz tarot kartlarından biri de olabilir. Sizi zorlamaz. Rider-Waite tarotuna yatkın olduğu için aynı şekilde yorum yaparken geleneksel anlamları kullanabilirsiniz.
Neden aldığıma dair hiçbir fikrim yok. Normalde çok kedileri de sevmem aslında. Ama ilk gördüğümde ilginç gelmişti diye düşünüyorum. Bayağı çok uzun yıllar önce almıştım bu desteği. Ay kartı. Normalde Rider-Waite Tarot'undaki ay kartını hiç sevmiyorum. Diğer kartları daha çok başarılı buluyorum. Bana çok şey ifade etmiyor Rider-Waite Tarot'undaki kart. Ay kartı daha doğrusu. Ama diğer kartlarda gerçekten hani ayın gücünü vurguladığı için hoşuma gidiyor ay kartı. Doğum kartlarımdan biri değil maalesef. Doğum kartım savaş arabası. O yüzden de ay kartını dövme yaptırmak isterdim ama maalesef. Eğer gerçekten güzel bir savaş arabası bulursam onu dövme olarak yaptırmak istiyorum. Dünya kartı. Gerçekten motifler falan çok güzel. Bence kartların kenarları olmasaydı da resim daha çok ön planda olsaydı gerçekten çok kullanışlı olacaktı. Bir de ben genelde büyük kartları tercih ediyorum. Mariel Tarot'taki kartlar çok hoşuma gidiyor. O yüzden geniş olduğu için karşınıza hani direkt bu resim çıktığı zaman hani yorum yapmak daha kolay oluyor. Ama bu gerçekten de hani neden aldığımı şimdi anladım. Çok iyi kartlar, çok iyi çizimler. Özellikle kedileri çok iyi betimlemişler. Bu arada kılıçlardaymışız. Kılıçların şövalyesi, kılıçların uşağı, şu aptal ifade. Kılıçların onlusu garip. Geriye doğru gidiyor galiba. Evet, ben onu fark etmedim. Geriye doğru gidiyoruz. Kılıçların dokuzlusu. Genelde kılıçlarda mor rengi baskın kullanılmış. Bir nedeni var mı bilmiyorum tabii ki ama. Altılısı, beşlisi, dörtlüsü, üçlüsü ve ikilisi. Gerçi bu klasik kılıç ikilisini pek andırmıyor ama birlisi ve sopalar. Sopaların kralı. Evet, bunda da yeşil tonu var. Demek ki morun bir anlamı olması lazım.
Şövalyesi, uşağı, onlusu, dokuzlusu, sekizlisi. Belki ileride bunlar değer kazanır. Çünkü çok eski kartlar olduğu için normalde satmaya da çalışabilirim ileride. Tabii genelde edindiğim hiçbir şeyi geri sattığımı hatırlamıyorum ama altılısı. Çevremde de tarota meraklı çok insan yok. Genelde hep işte açılım yapmamı isteyen insanlar var. O yüzden hani ihtiyaç duyan birine ya da ne bileyim beğenen birine hediye etmek isterdim tabii ki. O yüzden biri sormuştu bana, çok hatırlamıyorum ismini şu an ama normalde hediye edilmedi, gidip kendim aldım diye bir söylemde bulunmuştunuz, bir soruda bulunmuştunuz. Herhangi bir şekilde yorumları etkiler mi demişsiniz. Hayır, etkilemez, gidip kendiniz de alabilirsiniz kartları. İlla birinden hediye olması gerekmiyor. Ama çok kullandığınız kartlar, yani genelde benim gibi çok desteğe sahipseniz kafa karışıklığı yaratabilir. Genelde anlatmıştım daha önce size. Çingeneler kartlarla yatarlar. Kalplerine yakın tutarlar. O yüzden hep kullandığınız kartları yanınızda taşıyın isterim. Daha kolay, onlarla daha çok iletişimde olursunuz. O yüzden sorunuzun cevabı, gidip kendiniz de alabilirsiniz kartlarınızı. Sıkıntı olmaz. Zaten bir sürü yeni deste çıkıyor. İlla Rider-Waite Tarot'una da bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Dilediğiniz şekilde gönlünüz hangi kartı kullanmak istiyorsa kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun teşkil etmez yani. Bu arada kupalara geldik. Kralı, kraliçesi, şövalyesiydi, uşağı. Kupalarda da kahverengi tonu var. Ya da gri mi bilmiyorum, çok gözümde görmüyor, gözlüklerim yok. Gri ton değil bu, kahverengi ton. Genelde kupalarda mavi ton olması gerekmiyor muydu diye bir serzenişte bulunayım ama belki de kendi içerisinde bir manası vardır renklerin. Bunu sevdim gerçekten. Kupaların altılısı, pardon yedilisi.
Kupaların altılısı, beşlisi. Bu arada biri daha sormuş bu arkadan gelen ses ne diye. Benim buzdolabım <laughs> maalesef buz üretiyor. O yüzden bu sesi çıkarıyor. Neden bilmiyorum ama tamir edilmesi gerekiyor. O yüzden kapı çalınmıyor yani, merak etmeyin. Maalesef buzdolabının çıkardığı bir ses ve sürekli çıkarıyor saatlerce. Üçlüsü, ikilisi. Bazı ifadeleri sevdim kedilerdeki surat ifadelerini. Kupaların ası ve son olarak da tılsımlara geldik, paralara. Paralarda da mavi ton seçilmiş. Kraliçesi, şövalyesi, uşağı ve onlusu, dokuzlusu, sekizlisi. Görüntü kalitesiyle inşallah size iyi ulaşıyordur. Bu işi profesyonel olarak yapmadığımı söylemiştim daha önce. Ben bu işten para kazanmıyorum ya da YouTube'dan bana herhangi bir şekilde para gelmiyor. O yüzden umursamak demeyelim ama zamanım olmadığı için çok fazla video yükleyemiyordum. Şu anda çalışmadığım için, tatilde olduğum için bayağı bir zamanım oldu. O yüzden şunu demeye çalışıyorum. Bazıları yorum yapıyor işte. Kötü yorumları da tabii okuyorum ben, sıkıntı değil ama işte neden kendine kamera tutma seti ya da öyle bir şey söylemişti, almıyorsun diye bir yorumda bulmuşlardı. Çünkü profesyonel olarak yapmayacağım için bu işi gerek duymuyorum. Ben sadece kendi deneyimlerimi ya da kendime ait olan ne varsa onu paylaşmak istedim izlemek isteyenlerle. Bu işi dediğim gibi profesyonel olarak yapmadığım için yaptığınız yorumlar maalesef hani beni aa evet şöyle yapayım ya da böyle yapayım diye yönlendirmeyecek hiçbir zaman. Yani şöyle yorumlar. Elbette ki her yorumu açığım ama hani git şunu al ya da ne bileyim sesini düzelt. Bazıları sesimle bile çok yutkunuyorsun. İşte o şekilde yorumlar yapıyorlar. Maalesef hani herkesi tatmin edemezsin hayatta. O yüzden herhangi bir şekilde sizi irite ediyorsa tabii ki izlememe hakkına sahipsiniz. Ben sadece kendi deneyimlerimi paylaşmak istediğim için bunları çekiyorum. E, Dediğim gibi herhangi bir şekilde kar amacı gütmüyorum. Hiçbir şekilde reklam koymuyorum YouTube videolarıma. Bu da son kartımızdı. Bununla birlikte Kediler Tarotu'nu, daha doğrusu Kedi İnsanları Tarotu'nu inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Almak isterseniz de eBay'de görmüştüm ben bunu daha önce. Hala da bana teklif olarak sunuyor. Biliyorsunuz eBay'in reklamları var. Oradan edinebilirsiniz. Umarım eğlenirsiniz kartlarla. Bir sonraki tarot kart destemde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.